Engin Alp, Anfa Bitki Üretim Özel Projeler Müdürlüğü'nde görevli personelim. Buraya bugün depremzede çocuklarımıza destek olmak için, onları bir nebze olsun rahatlatmak için farklı bir etkinlikle beraber olduk. Seramik atölyemizdeki ustamızla beraber çocuklara eğlenceli vakitler geçirmek için buradayız. İleriki süreçte çocuklarımızla beraber olmaya devam edeceğiz. Gördüğüm kadarıyla çocuklar da bundan çok mutlular, memnunlar. Biz de çok mutlu olduk. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak depremzede vatandaşlarımızın, bilhassa çocuklarımızın her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.